Bu nedir ya? Millet fingir fingir manitasıyla dolaşıyor. Ya bizim bir kedimiz bile yok. Ya hop! Ne yapıyorsun? Namussuza bak hele. Kızı köşeye sıkıştırmış. Lan bizim yok adam gözümüze gözümüze sokuyor ya.
Abi kolay gelsin. Tam sana göre elimde bir parfümüm var. İster misin abi?
Parfüm mü? Yok ya, bunlar hepsi merdiven altı. Sahtedir o.
Ne sahtesi abi? Bunu kendime hakaret sayarım ya. Bu parfümün ne olduğunu sen biliyor musun ne olduğunu? Bunu Cristiano Ronaldo, Filip Holosko, Matias Delgado, Lady Gaga kullanıyor abi bunu.
Christian Lady? Onlar kim kardeş?
Sen tanımazsın kardeş onları. Onlar dünyaca ünlü aktörler. Sen nereden bileceksin ya?
Allah Allah. Yani hepsi bu parfüm mü kullanıyor? Peki bu parfümün özelliği nedir?
Bu parfümün bir özelliği var abi. Bir pıs yapıyorsun. Bütün kızlar etrafında abi.
Hey, sen esas mı diyorsun kardeş? Hakikaten kızlar etrafında pervane olur mu ben bunu sıkarsam?
Tabii ya, sen ne diyorsun ya? Elini sallasan ellisi. Yeter ki sen pıs yap.
Allah Allah. Ama ben bunu aldım. Peki fiyatı ne kadar bunun?
Abi kimseye söyleme. Bunun piyasa değeri beş bin lira. Sana aramızda kalsın abi beş yüz lira. Ama kimseye söyleme. Al al.
Ne? beş yüz mü? beş yüz sana feda olsun. Al. Hatta hatta burada altı yüz var. Arkadaş.
Ne? altı yüz mü? Çok cömert adamsın ya. Helal olsun sana. Hayırlı işler abi.
Lan zaten kurumuştuk, manitamız yoktu. Bir fıs yapayım da kızları peşime toplayayım. Hatta bir tane daha atayım.
Sen ne güzel kokuyorsun aşkım.
O ne?
Kaçma benden, gel buraya.
Uzak dur benden. Manyak mıdır nedir? Uzak dur.